Ölüyoruz. Bunların ikisi de gerçeğimiz. Biz çok büyük bir değeri kaybettik. Arabesk denince bu memlekette Ferdi Tayfur. Gerçekten çok üzüldüm. Benim ilk albümümde bir Ferdi Tayfur şarkısı cover'ım var. Çok büyük bir gururdu benim için ilk albümümde o izni alabilmek, bir Ferdi Tayfur şarkısı söylemek. Hadsiz densiz kendini haber spikeri zanneden bir adamcağızın söyledikleri benim çok kalbimi kırdı. Çünkü arabesk bizim damarlarımızda. Yurt dışında yapılan müziklerin de hep özünde arabesk vardır. Anadolu'dan kopan gelen her gencin içinde arabesk vardır. Çok şanslıyız. Ferdi Tayfur'la aynı dönemde yaşadık ve onun müziğini dinledik. Acılarımızı onun müziğiyle atlattık. Büyük ustayı çok büyük bir saygıyla bu yılın ilk konserinde anmak istiyorum. Benim söylediğim Ferdi Tayfur Üstadımızın şarkısı Gizli Sevda'ydı. Benden belki albümde dinlemediniz, belki ilk kez burada dinleyeceksiniz. Arabesk vardır ve böyle büyük üstadlar sayesinde vardır. Ruhu şad olsun Ferdi Tayfur'un.
Her gün seni görüp de dokunamamak, saçlarını ellerimle okşayamamak, sevap istemem artık, günahsa günah. Sustu dudaklarımda, yürekte feryat. Bir gelsen, sarılsan, seviyorum desen, ölürdüm sevinçten kollarında ben. İnanmam, inanmam duyduklarıma. Uzaksın, tuzaksın, yasaksın bana. Korkma, söylemem adını kimseye duyurmam. Sen bile bilmeyeceksin.
Ömrüm boyunca sadece bu şarkıyla söylenecek dillerde bu gizli sevda. Adını kimseye dudaklarımdan üfledim, gözlerin gece kulağımda çakan o şimşeklerin sanki bilmece, sevmeye cesaret edemem ki, deli bu sevda. Bu gizli sevda.
Nurlar içinde uyusun Ferdi Tayfur'umuz, büyük üstadımız.